Neşeli, şirin ve anlamlı. İşte Çim Adam ve çim dostlar. Bırakın her yeri onlar renklendirsin, onlar keyiflendirsin. Sizse yeni arkadaşınızın başını sulayın. Çimlerin çıkmasını izleyin ve çimler uzadıkça düzeltin. Çekiliş yok, kura yok. Soruları bilen herkese ama herkese Çim Adam ve çim dost var. Artık her yerde yeşil var. sıfır dokuz yüz dokuz yüz on iki on bir seksen bir.
dokuz yüz, dokuz yüz seksen sekiz, dokuz yüz biri arayın, Maviş'le muhabbetin tadına varın. Konuşan bir muhabbet kuşu Maviş. Size anlatacak çok şeyi var. dokuz yüz, dokuz yüz seksen sekiz, dokuz yüz bir. Arayın, Maviş sizi şaşırtacak.
Merhaba şekerler. Bebeklerim ve ben sizin için buradayız. Ne şirin ne güzeller değil mi? Benim bebeklerim şarkıda söyler. Onları çok seviyorum. Siz de sevmek ister misiniz? Öyleyse şekerler beni hemen arayın. Eminim onlar da sizi çok sevecekler.
Şeker Kız ve bebekleri bizi bekliyor. Hemen arayalım.
İşte Şahin takımı, işte takımın as adamı Rick. Savaş duyurusu yapıldı. Rick harekat için sadece sizden emir alacak. Oyunun kurallarını siz koyun. Bu bir savaş ve görev sizin. Savaşı yönetin, kazanın ve Talking Fight setini alın. Talking Fight savaş setinin bir benzeri daha yok. Oyunu kazanan herkese ama herkese Talking Fight. sıfır dokuz yüz dokuz yüz on on bir kırk üç.
Hey çocuklar, işte Çakmaktaşlar. Bugüne kadar hiç duymadığınız hikayeleri ve özel sürprizleriyle Fred, Barney, Vilma, Betty, Çakı ve Bam Bam sizleri bekliyor.
Sevgili çocuklar, siz de bizim ilginç hikayelerimizi ve özel sürpriz taşlarımızı merak ediyor musunuz? O zaman hemen arayın, durmayın. sıfır dokuz yüz dokuz yüz on iki on iki otuz.
Üniversite adayları, başarının ilk adımı bilinçli tercihtir. Tercihler için Interstar Final derginizle yanınızda. Şampiyonlar yetiştiren Final dergisi, rehberlik uzmanlarının önerilerini dinlemeden tercihlerinizi yapmayın. Tercihleriniz sosyal, Türkçe sosyal, Türkçe matematik ağırlıklı olacaksa dokuz yüz, dokuz yüz seksen sekiz, dokuz yüz doksan biri. Mühendislik ve fen bilimleri ağırlıklı olacaksa dokuz yüz, dokuz yüz seksen sekiz, dokuz yüz doksan ikiyi arayın. Başarıyı Interstar'la yakalayın. Bir tek telefonla araba sahibi olabilirsiniz. İzle Kazan'dan her gün bir araba. dokuz yüz, dokuz yüz seksen sekiz, dokuz yüzü arayın. Bu kez siz kazanın.
Amiral Battı. Oo!
Tam bir milyar lira. Amiral Battı'da.
Hemen dokuz yüz dokuz yüz on yüz onu arayın. Amiral Battı çekilişine katılın.